Dostlarım selamünaleyküm. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ne yapacağız? Yeni etkinlik ve yeni arayüz hakkında konuşacağız. İlk başta yeni arayüzü ben size göstereyim. Instagram'da zaten paylaşmışlar, görmeyen arkadaşlarımız varsa. Standoff iki Türk sayfasında ve diğer bütün sayfalarda da var. Bu şekilde bir e, arayüz yapmışlar. Şöyle baktığımızda e, davet etme şeyi var. Onun dışında modları burada aynı, normal, herhangi bir şey yok. Pas burada. Etkinlikler bu şekilde. Burası çok güzel olmuş. Gold ve G kasalarımız vesaire bu tarafta yapılacak. Yani güzel. Grupta bu şekilde gözüküyor. Bence çok güzel olmuş. Sesli sohbet özelliği de hala devam ediyor. Bu neymiş bunu anlamadım. Ama güzel yapmışlar. Ellerine ayaklarına sağlık. Şöyle şurası da güzel olmuş. Sadece benim beğenmediğim yan arka planı bu değil de başka bir şey olabilirdi mesela. Ses tonu da ya da Doom'daki o şelale manzarası vesaire olabilir. Onun dışında da bu da direkt giriş ekranımız. Yani herhangi bir lobide değilken Starter Pass vesaire yine hepsini aynı yapmışlar. Aynı şekilde koymuşlar. Sadece buradan işte tıklayıp geçiyor. Neyse, bu konu üzerinde fazla değinmeyeceğim. Yeni gelen etkinlik hakkında size birkaç tane şey göstereceğim. Şimdi videomu izliyorsunuz. Like veya yorum hani atmıyorsunuz. Neden atmıyorsunuz? Tabii siz bilirsiniz ama like atmayı unutmayın özellikle. Sizleri seviyorum. Şöyle hani yeni etkinlikten de bahsedelim. A V M'miz var burada. Burada e, sticker'ımız ve burada da telefonda şarjı bitti. Burada da sandıklar, kasalarımız var. Kasaların içinde işte Moller'dan tut e, A K R, neydi la bu silahın ismi? A K R on iki var. Üstünde yazıyor zaten. F B M'den F S'e kadar, hatta S üç Mantis'e kadar, Mantis'e kadar getirmişler. Güzel bir sandık ama pek bir üzerinde durulur mu dersiniz? Durulmaz. Maç ödülleri işte ya ben bunun şeyini anlatayım olayı. Zaten hayli hayli biliyorsunuzdur da. Buradan yenile yerinden bilet alıyorsunuz. Etkinleştirme pro modu var bir ay boyunca. Ya da yedi günlük üç katı daha fazla alabileceğiniz pro modu var. Ya da üç günlük pro modu var. üç gün boyunca buradaki ödülleri alabiliyorsunuz. Tavsiyem buradan gold ile, yani altı yüz gold'unuz varsa gidin buradan pro modunu etkinleştirin derim. Etkinleştirdikten sonra maç attıkça normal ödüller ve pro modunuz varsa ekstra buradaki artı on, artı onlar, artı yirmiler veya, e, artı otuzları, artı altmışları alabiliyorsunuz. Daha sonrasında oynanan her maç için burada bir puan birikiyor. Bu etkinlik toplamında da on ikişer on ikişer gittiğinden dolayı burada yüz ellide bir tane madalyamız var. E, üç yüzde bir tane bir de, e, Legendary dört yüz elli bir madalyamız var. Hepsi güzel birbirinden. Alınır mı? Alınır. Etkinliğe basılır mı? Benim görüşümce basılır. Ayrıca bu etkinlikte size şöyle bir şey göstereceğim. Nasip olursa. Mağazaya geldiğimizde buradan markete pardon. Etkinlik sandıklarına geldiğimizde fiyat bakımından şu anda hepsi yüksek. Tabi bunlar gitgide çıktıkça düşecek. otuz dokuz bin T L'ye, ay otuz dokuz bin G'ye buradaki A K'yi ama S iki A K'yi alabiliyorsunuz. Hani şöyle baktığımda bu ne oğlum diyeceğim bir desen. Güzel ama ben almam. Bıçakları vesaire de böyle. Ee, yani buraya iki yüz seksen golda kadar düşmüş. Alınır mı? Alınmaz. Paranızı biriktirin. Burada tükendi yazan A V M'nin buraya geldiğinizde kırk bir bin golda altmış bir bin yüz elli dört adet satın alma, yüz elli beş yüz altı işte cerçut satın alma talebinin olduğunu göreceksiniz. Demek ki bunların mağazaya düştüğü andan itibaren ki fiyatları bir uçurum şeyinde olacak. Burada da altı bin yedi yüz altmış yedi gold demişler ya, bayağı saçma olmuş. Yani şu kırk bir dört yüz on bin mi lan? Dur. dört yüz on bin gold. Ya tabii bunlar değişecek. Cartlar, curtlar vesaireler olacak. Burada patern olarak bir veya dokuz yüz doksan dokuz paternin çıkması bizim için iyi olacak. Bu A V M'ler mağazalara düştüğünde, yani şuradan gelip envanter, envanter diyorum, etkinliğe geldiğinizde şunları, şu iki sandığı alacağınıza ya da şunları alacağınıza biriktirin, bu A V M'yi alın. Çünkü herkes bunları alıyor. Bunları almayı unutuyorlar. Tabi silah deseni olmayanlar da bunlara yönelecektir. Bizim buradaki önceliğimiz bu silah deseni ilk başta alıp mağazaya geldiğinde direkt, yani ilk geldiğinde yüksek fiyatta oluyor biliyorsunuz. Direkt ilk bir gün içerisinde, yirmi dört saat içerisindeki en yüksek, e, seviyesini yakalayıp o seviyelerde satmamız. İlk başlarda beş bine gelir. Daha sonrasında altı bin, yedi bin, sekiz bin, on bin, anlatabiliyor muyum? Yani yatırımdan korkmayın. StatTrak'liği zaten şurada ne diyor bize? bin etkinlik bonusuna diyor. Buradan baktığımızda bin etkinlik bonusu beş yüz lira. Hani beş yüz liraya kaç gold alabiliyorsunuz ya da sat-, satarken kaç gold kar ediyorsunuz? Bunu düşünün, böyle alın. Videom böyleydi. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Videoda şöyle yeni arayüzle sonlandırayım. Ee, kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Ramazan bayramınızı özellikle unuttum. Bayram diyorum. Ramazanınız mübarek olsun. Allah kolay bir şekilde oruç tutmayı cümlemize nasip etsin. Ya da şöyle geçelim, böyle kapatalım. Fantezi dünyası. Hepinizi seviyorum. Cansınız. Görüşürüz.